Herkese selamlar. Bugün sizlere yeni oyun haberleri iletmek için geldim. Normalde bu oyun haberlerini size dikey formatta veriyorum. Fakat bugün videomuz uzun olacağı için dikey değil yatay görüyorsunuz beni. Neyse, heyecanımızı kaybetmeden hemen haberlere geçelim. Wolverine'in on dakikalık oyun görüntüsü sızdırıldı. Brezilyalı mod yapımcıları olarak bilinen The Brazil Team bundan önceki zamanda Insomniac Games'in oyun dosyalarını ve gelecek projelerini sızdırmıştı. Bu projelerin içinde Venom oyunu, Spider-Man üç ve Wolverine'in oynanabilir bir sürümü vardı. Spider-Man üçün görüntüleri Spider-Man iki gibi gözüktüğü için bunda henüz tam olarak ne yapacaklarını bilemiyoruz. Fakat Wolverine'de işler biraz farklı. on dakikalık Wolverine görüntüsü paylaşan Brezilyalı mod yapımcılarının paylaştığı sürüm muhtemelen yapım aşamasının ilk zamanlarındaki bir sürüm. Çünkü oyunun savaş mekaniği birkaç hareketten ibaret. Yani Wolverine sürekli aynı hatayı yapıp duruyor. Bir de nasıl desem tam o Insomniac'ın yaptığı oyunlar gibi değil yani. Yapım aşamasının başında olduğu çok belli. Ama son halinin mükemmel olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Adamlar sonuçta Spider-Man'i yaptı, Spider-Man ikiyi yaptı. Yaptılar. Bu arada spoiler vermemek adına hikaye kısımlarına çok fazla değinmeyeceğim. Ama oyuna eklenen birkaç tane özelliği görüyoruz ve bunlardan size bahsetmek istiyorum. Oyunda bir combo sistemi var. Bu zaten Spider-Man'den gördüğümüz bir şey ama Wolverine'de olması bir garip geldi bana. Sanırım Logan'ı Peter Parker'a göre daha ciddi bir karakter olarak gördüğüm için olabilir. Oyunun bir kısmında hikayeler böyle kare kare anlatılıyor. Yani tam olarak böyle nasıl desem size çizgi roman gibi. Çizgi roman gibi olduğu için de acaba hikaye böyle mi aktarılacak insanlara yoksa oyunu yapan kişilere referans olsun diye frame mi bırakmışlar, orayı tam anlayamadım. Muhtemelen oyunu yapanlara referans olsun diye fotoğraf koymuş olabilirler. Ama öyle olursa da çok farklı bir hikaye anlatım tekniği olabilir. En garibime giden olay ise Wolverine'in Spartalı öfkesi var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. God of War'daki gibi Wolverine'in Spartalı öfkesi var. Şimdi God of War oynarken bir tane can barımız var. Can barımızın altında da bir tane böyle sarı bir bar doluyor. Mob kestikçe ya da böyle kombolar yaptıkça oradaki bar dolmaya devam ediyor. O bar dolduktan sonra L üç ile R üç'e aynı anda bastığında Spartalı öfkesini açıyorsun. Sonra önüne geleni tokatlıyorsun yani. Aynı sistemi burada da yapmışlar. L üç ile R üçe bastığında Wolverine önüne gelen herkesi böyle tek atıp indiriyor. Muhtemelen God of War'daki gibi Spartalı öfkesini geliştirebiliyoruz. Burada da muhtemelen o hareketleri geliştirebileceğiz. Çünkü ilk yapım aşaması olduğu için çok fazla basic duruyor. Düz hali de bu arada çok kötü ama yeni animasyonlarla düzeltirler diye düşünüyorum bence. Bloodborne'un P C portu gelebilir. Sony'nin birçok PlayStation oyunu P C'ye çıktı. God of War çıktı, God of War Ragnarok çıkacak, Last of Us çıktı, Horizon Forbidden West çıktı. Yani neredeyse birçok PlayStation oyunu P C'de gördük. Ama biz oyuncuların gözü bir yandan da başka bir oyuna bakıyordu. Acaba bu da P C'ye gelir mi diye. Gelsin de şu oyunu yüksek F P S'le oynayalım diye. Evet arkadaşlar, o oyun Bloodborne'du. Sekiro'yu bitirdikten sonra Lies of P'ye başladım. Fakat P C başında oyun oynamak insanı birazcık yoruyor arkadaşlar. O yüzden Lies of P'ye küçük bir ara verdim.
Fazla küçük. Ama götümün kaşınması bitmediği için Bloodborne'a başladım. Ve oyun harika lan. Harika yani. Tam olarak this is perfect. Perfect. Neyse, habere gelecek olursak geçenlerde Sony kesin bir açıklama yapmamış olsa da Elden Ring, Sekiro, Bloodborne ve Dark Souls oyunlarının yapımcısı olan Hidetaka Miyazaki katıldığı bir röportajda o meşhur soruyu almış. Yani Miyazaki'ye Bloodborne'un P C portu gelecek mi diye sormuşlar. Miyazaki de Bloodborne'un yaratıcılarından birisi olarak daha fazla oyuncunun bu oyunu deneyimlemesini isterim. Bana kalırsa bu benim karşı çıkacağım bir şey değil diyerek From Software tarafında yeşil ışığı yakmış. Yani iş artık sadece Sony'ye kalıyor. Eğer Sony de okey derse Bloodborne'un P C portunu göreceğiz arkadaşlar. Bir de Miyazaki abimiz oyunun artık eskidiğine değinmiş biraz. O yüzden aslında bir remake gelebilir mi sorusunu da düşündürttü bu bana ama sanmıyorum çünkü hala Bloodborne iki bin on beşte çıkmasına rağmen taş gibi duruyor. Adamlar yani zamanı aşacak bir oyun yapmışlar. Mayıs'ın son haftasında State of Play, Haziran'ın başlarında Xbox Showcase ve ondan sonrasında Ubisoft Forward'ın etkinliklerini gördük. Tonlarca yeni oyun gördük ve ben bunlara da değinmek istiyorum biraz. Concord isimli beş ve beş F P S oyunu geliyor. Bana oyun tarzı biraz Apex'i hatırlattı. Yani Apex'in böyle beş ve beş versiyonu olacakmış gibi geldi. Umarım kalitesi de Apex gibi olur. God of War Ragnarok P C'ye geliyor. Nvidia'nın D L S S özelliği sayesinde bu oyunu yüksek F P S ile oynayabilme imkanı insanı şimdiden deliye çeviriyor zaten. Çıkış tarihi on dokuz Eylül olarak gözüküyor ve Valhalla D L C'si de içinde olacakmış. Yani oyunu bir kere alıyorsun, D L C'si de yanında geliyor. Bence çok güzel. Ama oyun fiyatları o kadar güzel değil maalesef. Umarım o zaman çıktığında zamlı çıkmaz bari, ne diyeyim ama. <laughs> Dynasty Warriors. Hack and Slash türünde bir oyun olacak. Üç krallığın kaosa sürüklenişini anlatan bir oyun. Aslında Musou desek de olur. Çünkü önümüze geleni kestiğimiz bir oyun işte. Infinity Nikki. Bu oyun çok değişik bakın. Ben oyun tarihinde ilk defa böyle bir oyun görüyorum. Açık dünya giydirme macerası olarak geçiyor. Yani bir yana G T A'yı koyun, bir yana da Barbie giydirmeyi koyun. Böyle pat diye birleştir ve Infinity Nikki. Değişik. Düşüncesi bile bana biraz garip geliyor ama projenin başında Zelda'nın eski direktörü var. Her şey olabilir yani. Where Winds Meet. Bu oyun bana sanki ne bileyim Sekiro'yu hatırlattı ya. Ama yarı çakması gibi duruyor. Yani umarım güzel olur. Sekiro kadar kaliteli olur çünkü kaliteli oyunlara açız. Marvel Rivals. beş ve beş şekilde oynanabilecek online tabanlı bir oyun. Son zamanlarda Marvel'ın oyunlardan ekmek yiyemediğini düşününce böyle şeyler yapmaları normal diye düşünüyorum. Umarım güzel bir oyun olur ki izlediğim videosunu gayet güzel duruyor. Path of Exile iki. Yani çok fazla anlatmama gerek yok. Çok güzel bir rol yapma oyunu ve ikincisi geliyor. Birincisi zaten çok güzeldi ve bedavaydı. Yani umarım güzel bir oyun olur. Silent Hill iki Remake. Konami senelerdir süren kötü gidişatına dur demek için Silent Hill iki Remake yapmaya karar verdi sanırım. Bilemiyorum, oyun bana biraz basit gibi gözüktü ama umarım sonunda çıktığında iyi bir oyun olur. sekiz Ekim gibi çıkacak diyorlar ama siz onlara çok inanmayın genellikle çünkü bu tarz oyunlar hep ertelenir.
Ve Astrobot. Aslında Astrobot, Astro's Playroom'un devam oyunu diyebiliriz. Astro's Playroom PlayStation beş için çıkan bir giriş oyunuydu. Kolun özelliklerini ölçmemiz adına yapılan bir oyundu yani. Fakat bu markayı böyle değerlendirmeleri çok iyi ve gameplay'i harika duruyor. Çok çeşitli bir oynayış sunacakmış gibi duruyor. Ben de merakla bekliyorum. Şimdi sıra Xbox Showcase'te. Call of Duty Black Ops altının oynanış videosu yayınlandı. Böyle hikaye varmış havası vermeye çalışmışlar. Ama yemezler. Hepimiz biliyoruz ki bu oyunun hikayesi üç saatten fazla sürmeyecek. Zaten üç saatlik hikayenin de iki dakikasını teaser'da yayınlamışsın. Niye kandırıyorsun ki bizi? Bu arada Call of Duty ile alakalı başka bir haber de var. Normalde biliyorsunuz Call of Duty Xbox'ın oyunu ve PlayStation beşe çıkacak mı diye merak ediyorduk. Çıkacakmış arkadaşlar. PlayStation beşte de yani Call of Duty oynayabileceksiniz. En azından Xbox bugün tekelleşmemeye karar vermiş. Yani henüz. İlerisini bilemem ama. Doom'un yeni oyunu geliyor. Doom'u neredeyse çoğumuz biliyordur diye düşünüyorum. Bazen hayatımızda böyle kastıra kastıra silahla çatışmaktansa koşa koşa milleti vurup biraz ortalığı karıştırmak isteriz. İşte tam olarak o oyunun devamı bu. Grafikleri mi bana iyi geldi yoksa ben hayatımda iyi grafikli oyun mu görmedim bilemiyorum. Yani ben çok beğendim grafiklerini. Ya en azından böyle nasıl desem atmosferini mi diyeyim anlatamıyorum. Neyse. State of Decay üç. İlk olarak iki bin yirmide duyurulan oyun hakkında uzun süredir bilgi alamıyorduk ve sonunda iki bin yirmi dörtte bir fragmanını görebildik. Ama çıkış tarihi hala belli değil. iki bin yirmi beş midir? iki bin yirmi altı mıdır? Cemil, Dragon Age The Veilguard. Ben Dragon Age oyunlarını hiçbir zaman giremedim maalesef ama bunun teaserına bayıldım. Yani bu çıktığı gibi oynayacağım. Umarım hikayesi önceki oyunlarla bağdaşmıyordur. Clair Obscur Expedition otuz üç. Bu oyunun tam olarak fragmanda ne olduğunu anlayamadım. Macera oyunu mu? Sıra tabanlı savaş oyunu mu? Vallahi anlayamadım yani ben hani yani sanırım çıkmadan bunu bilemeyeceğim yani. South of Midnight. Bu tarz grafikli oyunların hayatımıza girme sebebi Spider-Man Into the Spider-Verse sağ olsun. Bana güzel bir macera oyunu gibi geldi. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Silent Hill iki remake'inden sonra Konami'nin kendini kurtarma çabası burada da devam ediyor. Metal Gear Solid üçün yeniden yapımı olan bu versiyon bayağı kaliteli gibi geldi gözüme. İlk oynayacağım oyunlar arasında ilk üçten girdi bile. Perfect Dark. Aslında bu iki binlerde yayınlanan bir oyunmuş ama ben iki binlerde üç yaşında olduğum için bu oyunla maalesef tanışamadım. Ama buradaki oyunu çok tertemiz duruyor. Age of Mythology Retold. Bizim bir Age of tayfamız var. İki yaşlı abim ve ben genel olarak paso Age of Empires dört oynuyoruz. Fakat daha gerçekçi oyun sevdiğimiz için muhtemelen onları Age of Mythology'ye ikna edemeyeceğim. Yani biz Age of Empires dört, beş oradan devam edeceğiz gibi. Ama bir deneyeceğim, belki ikna ederim. Fable. Senelerdir beklenen bir oyundu ve sonunda fragmanı çıktı. Grafikleri fazla kaliteli duruyor, beğendim. Ve bu tarz eski hikayelere bayılırım. Çıkış tarihi de iki bin yirmi beş olarak belirlenmiş. Microsoft Flight Simulator.
Ne bakıyorsun kardeş, uçuyorsun işte. Ve işte o oyun. Senelerdir beklenen Indiana Jones oyunu sonunda geliyor. Adamlar beş dakika fragman yapmış. Vallahi teması bir garip geldi ama Indiana Jones sonuçta. Markayı iyi kullanacaklarını düşünüyorum ve şimdiden güzel bir oyunumuz oldu gibi geldi bana. Neyse, Ubisoft sunumuna geçebiliriz artık. Direkt en iyi haberden başlayayım. Star Wars Outlaws için on dakikalık bir oynanış görüntüsü geldi. Vallahi içinde uzayda kapışma var, silahla kapışma var, açık arazide araç sürme var, var oğlu var. Böyle bana tam Gora filmini hatırlattı. Yani orada da neyse, boş yapma Hasan, sakin ol. Star Wars benim hem film hem dizi hem de oyun olarak içine giremediğim bir seri. Ama bunun oynanışı çok güzel duruyor. Muhtemelen bu oyunu da deneyeceğim gibi duruyor. Prince of Persia Sands of Time'in yeni remake'i geliyor. Bundan yaklaşık sanırım bir sene öncesinde Sands of Time'ın remake için bir videosunu paylaşmışlardı ve o video o kadar çok berbat duruyordu ki insanlar bu oyunu linç etti arkadaşlar. Sonrasında ise Ubisoft oyunu Hindistan stüdyosundan alıp başka bir Ubisoft stüdyosuna devretmişti ve bir sene sonrasında yeni bir teaser ile geri geldiler. Görüntüsü yok, korkutmuyor da değil ama olsun. Yani ben geldiğine sevindim ve oynayacağım yani Prince of Persia çünkü. Bu arada Assassin's Creed oyunlarına girişmiyorum bile, ondan öncesinde çünkü bunlarla alakalı detayları almıştık. Lan Assassin's Creed'i çıkarınca da bir şey kalmadı. İşte sen bu kadarsın Ubisoft. Assassin's Creed dışında hiçbir şeyin yok. Neyse, özür dilerim, fazla role girdim. Anno yüz on yedi. Şehir kurma oyunu serisi olan Anno'nun yeni oyunu. Antik Roma'da geçecek. Varsa seveni buyursun. Neyse, çok fazla konuştum. Sanırım kanalın en uzun içeriği bu oldu. Ve biliyorum haberleri biraz geç verdim ama ne yapalım? İş, güç, YouTube'dan kazanç, Cemil. Neyse ama olsun, yine de özür dilerim. Daha fazla içerik için kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutma. Öpüldünüz. Bay bay.